Gece. Gel kızım benim. Evet, selam arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra tekrar bir video koyalım dedik. Malum durumlardan dolayı video çekmeye zaten ne kafamız vardı ne zamanımız vardı diyelim. Ama hayat devam ediyor. Çok klişe bir laf ama gerçekten ateş düştüğü yeri yakar lafı, ateş gerçekten hepimizin üzerine düştü. İnşallah en kısa zamanda bütün acılı vatandaşlarımızın yarası e, sarılır. Kayıplarımıza çok üzülüyoruz. Çok fazla kaybımız oldu. Bu deprem olayı gerçekten e, deprem değil de yapıların bizleri öldürdüğü çok net ortada. Ders çıkartıp bundan sonraki süreçte İnşallah daha sağlam yapıların, daha güzel doğru zeminlere yapılarak bundan sonraki depremlerde daha az zayiat vererek üstesinden gelmek. Çünkü depremler olacak. Deprem ülkesindeyiz ki gerçekten çok e, zor, güçlü fayların olduğu bölgedeyiz. Gece, gecenin de çok az zamanı kaldı. Koca kızımızın ilk doğumu olacak. Bu videoyu sadece gece üzerinden yapacağım. Son sayılı günleri bakalım. Sağlıklı, sıhhatli inşallah güzel yavrular çıkar. İnşallah kendi de bu süreçten sağlıklı bir şekilde sıyrılır. Gece, gece ağırlaştı ya. Kızım. Kızım. Kaç tane yavrumuz var gece? Ha kızım? Kaç tane yavrumuz var? Bebişlerimize iyi bakacak mısın? Ha? İyi bakacak mısın bebişlerimize? Ha? Oo, oy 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 oy. Canım kızım benim. Şimdi evet, süt tanklarımız yavaş yavaş doluyor. Süt, süt tanklarımızı dolduracak. Sonra bebişlerine bakacaksın değil mi kızım benim? Koca kızım benim. Zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Zaman su gibi akıp gidiyor.
Gece için şuraya bir yer yaptım. Gece artık doğumunu burada yapacak. Şuradan geçebilir miyim? Remorkun altından. Burası remork. Şöyle remorkun arkasının altına geçelim. Dur kızım. Dur. Bana müsaade et gece. Dur. Dur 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 dur. Buraya geçtik. Gecenin doğum hanesi burası olacak. Burada da küçük yavrularımız var. Sürmeli var. Lotus var. Bir de daha ismini koymadığımız Zeynep'in oğlu var. Yatıyorlar burada. Evet. Son zamanlar hep böyle oluyor. <laughs> Son zamanlar hep böyle oluyor değil mi gece? Değil mi kızım benim? Değil mi kızım benim? Bu mevsim çok kurak geçiyor arkadaşlar ya. Yani Mart'ın bugün beşi. Yani maalesef hala doğru dürüst yağmur olmadı. Yağmadı. Ülke genelinde bir kuraklık var. Yani kuraklık demeyeyim de hani abartmayayım da. İnşallah Nisan ayında beklenen yağmurlar gelir. Ya da bu Mart ayında diyelim. Kızım. Kızım. <laughs> Oy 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 oy. Oy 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 oy. Evet. Doğumun yaklaştığı halinden belli gece. Koca kızım benim ya. Koca kızım benim ya. <laughs> Ee, İlk doğumu, ilk yavruları ama ne yapacağını çok iyi biliyor. Yaradanımızın işte ona bahşettiği özellikler. İlk yavrularına nasıl bakacak değil mi gece? Güzelce bakacaksın kızım. Oy oy severim seni. Bu kısa bir video olsun. Ee, bundan sonra da artık rutin videolarımızı çekip sizinle, sizlerle paylaşırım. Tabii gecenin yavrularını artık çekeriz ara ara. Bir pusuya gidelim mi? Kapatmadan videoyu. Bir de pusuyu çekelim.
Sonrası hoşça kalın diyelim. Şimdi ben yavaş yavaş pusuya doğru gideyim. Pusudan önce size akbaşımızı göstereyim. Evet, akbaşımız da iki yaşında güzel bir erkek. Değil mi oğlum benim? Değil mi oğlum benim? Oğlum, oğlum. Bir bak, bir bak bir. Bir bak bir. Evet, Pusu Baba. Pusu Baba. Pusu Baba. Koca oğlan. <laughs> Arkadaşlar Pusu da maalesef <laughs> sıkılmış burada. Maalesef demeyeyim de. Kocaman adam oldu ya bu da. Kocaman adam oldu. Kocaman, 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 kocaman. Değil mi babacığım benim? Yaklaşalım Pusu Baba'ya be. Pusu Baba'ya yaklaşalım be. Evet. Pusu. Yavrularımız geliyor. Oğlum. He? Yavrularımız geliyor. <laughs> Tabii senin umrunda değil. Umrunda değil senin. Değil mi babacığım? Arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Dikkat edin kendinize. Hop. Devrildi Pusu. <laughs> Hadi hoşça kalın.